Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir video yapacağız. Ama ilk önce size anlatmak istediğim birkaç şey var. Bayağıdır video atamıyorum. Onun için özür diliyorum sizlerden. Ama ben bugün öyle güzel bir video atacağım ki bütün herkes bayılacak bence. Burada kağıtlarımız var. Ama ilk önce şuradaki kalabalığı böyle bir atalım mı? Atalım. Allah arkadaşlar, bütün her şeyimizi devirdik. Şöyle atsak yeterli olur herhalde. Şimdi arkadaşlarım bunu şöyle düzelteyim, kağıtlar da görürsün. Burada kağıtlar var. Burada güzel slime malzemeleri var. Burada kötü slime malzemeleri. Burada onları seçeceğimiz kağıtlar var. O zaman başlayalım mı? Başlayalım. Buradan karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Bir tanesi çıkacak sizce arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım. 5 tane seçeceğiz bu arada bunlardan. 1, 2, ay 3, arkadaşlarım 4, arkadaşlar ve 5. Beşinciyi de seçtik ve geriye kalanları veda ediyoruz. Şimdi bunları açıyoruz arkadaşlarım. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Yes arkadaşlar. 3 tane güzel çıktı. 3 güzel. Arkadaşlar 4 çöplük çıktı. Yani çöpten çıktı. Yani ben şöyle yapmak istiyorum. Kötü taraftan. Arkadaşlarım. Bismillah. Ne çıktı? 4 güzel arkadaşlarım. Güzel gidiyorum. Çöpten bir tane daha arkadaşlarım. Ve iki güzel arkadaşlarım. Yes yes. Şimdi o güzeller çok doldu ya. Bir tanesiyle şöyle kapatıp gözümü veda edeceğim. Güzellerden çok şey oldu. Bakayım kaç oluyor. Arkadaşlarım 9 oluyor ve benim burada 6 tane olduğu için bir tanesiyle vedalaşacağız. Gözümü kapatıyorum. Bu. Neden? 2'den vedalaşıyoruz. O zaman onunla vedalaşalım. Kaç kaldı güzelden? 5 oldu. Tamam. Aa, arkadaşlar ikisinden de 5 tane seçiyoruz. O zaman şunları bir atalım. Ve güzellere merhaba diyelim. 1, 2, 3, Allah. 4, 5. Seçtik. Devamını atıyoruz. En son seçelim bence arkadaşlar. Şöyle alalım. Karıştıralım. Arkadaşlar bunu çok da karıştırmak istemiyorum ama. 1, 2, 3, 4, 5. Devamını koyuyoruz. Evet, 5 tane seçtiğime göre sırayla açalım mı? Açalım. Bir dakika arkadaşlar. Ha, bir. İki tanesi fazla. Çöplükten başlamak istiyorum. Ne çıktı arkadaşlarım? Arkadaşlarım, fırça temizleme jeli çıktı. Bu da nasıl göstereyim mi size? Ben Trendyol'dan slime jelleri ben oradan sipariş ettim. Oradan böyle bir fırça temizleme jeli hediye etmişlerdi. O çıktı arkadaşlarım. Hiç slime'da arkadaşlar pardon, öbürkü slime videomuzda bunu kullanmıştık değil mi? Kullanmıştık. O zaman bunu... Aa arkadaşlarım bir şey unutmuşuz. Neyi unutmuşuz? Kaseyi unutmuşuz. O zaman ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu kabımızın içine koydum. Ve kabımızı buraya alalım. Buradan bir tane seçelim. Arkadaşlar bir tane fazla gelmiş. Bir. Aa, buradanmış. Tamam. Seçiyoruz. Biz neredeydik ya? Burada mıyız? Ay arkadaşlar neyse. Böyle karıştıralım biz artık. Kafamız karıştığına göre sıra sıra seçelim. Ne geldi? Boya ve koku geldi. Ben bunu çok sevdim. Kokuyu asla kullanmamıştım ama merak ettim. Koyayım dedim. Burada da bir tane mavi boya var ama slime'ın rengi mavi mi olacak şimdi? Arkadaşlar çok da istemiyordum ama olsun artık. Şöyle kasemizin içine attım. Ay arkadaşlarım göstermedim. Kasem şöyle durumda. Görünmedi ama içi böyle 3 tane malzemeyle doldu. Şimdi karıştıralım, karıştıralım ve seçtim. Ne çıktı? 4 damla boraks. Arkadaşlar ben bunu biliyorum. Burada bir tık tane şey vardı. Bunu katacağız. Ekstra. Ne yapalım artık? 4 damla atacağız. Bunu da atıyoruz. Seçiyorum. Ne olur güzel çıksın ya. Ne çıkıyor? Işıldatıcı arkadaşlar. Ben ne dedim? Bunun çıkmasını istemiyordum. 2-3 defa bile kullanmadım bunu dedim ya. Üstüne bu çıktı. Arkadaşlarım bunu kullanacağım. Hiç de bilmiyorum bu arada. Atıyorum. Attım. Ay bayağı da ağırlaştı. Işıldatıcı katmak istemiyordum. Hem bilmiyorum hem de oldu. Aa arkadaşlar ışıl ışıl olmasın sonra. Hadi geçelim biz hemen.
İkişer ikişer açalım mı arkadaşlar? İkişer. Slime jeli. Evet arkadaşlar, öbürküsüne bakalım. Şampuan. Bir tane slime jeli alalım. Şöyle. Şampuanımızı da aldım. Ve bunları buraya koyalım ve içine atalım. Ve son 4 tane kaldı. İkişer ikişer biter onlarda. Allah, yere düştü arkadaşlarım bir tanesi. Ne gelmiş size gösterelim. Bu yazıyor. Ve bu yazıyor. Bakalım. Birincisi. Yes arkadaşlar. Tıraş köpüğü oldu. Öbürküsü. Arkadaşlarım. Bir slime jeli katma ama bunu katmak zorundayım. Çünkü arkadaşlarım bu bana çok lazım bir malzeme yani. Onun için bunu iptal ediyoruz. Şeylerden bir tane daha seçmem gerekiyor. Bunlar değil mi onlar? Seçiyorum. Ay bu değildi. Buradan mıydı, buradan mıydı? Bu mu? Arkadaşlar şansıma hamur çıktı. Hamuru yapacağım. Onu yapamazdım çünkü bir tane slime jelim var. Hamura dağıtıyorum. Adaletsizlik oluyordu. Çünkü slime jelsiz slime olmaz. Yani slime yapmazdım o zaman. Karışım yapardım. Bunlar da atılmış. Çok az oldu. Ve son iki. Ne? Arkadaşlarım Vicks çıktı. Arkadaşlar bunu hiç slime koyan oldu mu? Ben koyacağım ya. Atıyorum bunu da. Uf, sinirlerim şey oldu. Ne? Yes be. Krem çıktı. Su vardı. Suyun çıkmasını istemiyordum. İlk su çıkmadı. Şimdi arkadaşlarım o zaman ben bu kartları toparlayıp hemen slime'ımızı yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, malzemeler burada. Kasemiz de bekliyor. Hemen koymakla başlayalım. Ben slime jeliyle. Şunları bir kenara atalım yine. Çok kalabalık yapıyorlar değil mi? Şöyle. Şimdi slime jelimi dökmekle başlıyorum. Uhu. Bir tane bu malzemeler çok mavi gelecek. İkinci de vardı ama neyse artık. Şöyle tamamen koyacağım. Şurada kaldı çünkü arkadaşlarım.
Evet arkadaşlarım. Slime jelimizi tamamen koydum. Şu anda şu durumda arkadaşlar. Şimdi ne koysam ne koysam. Bir tane fırça temizleme jelini katacağım. Arkadaşlar bunu istemedim. Acaba bu arkadaşlar onu bu boraks gibi mi yapmıştı? Onu biraz katacağım ama ya da bunu sonra katacağım. Çünkü bu boraks şeyi gibi yapıyordu hatırlıyorum. O zaman ne katalım? Işıldatıcı katalım mı? Katalım o zaman arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yeter herhalde. 7, 8, 9. Ay. 10 olsun bir de. Sizler için de 10 olsun arkadaşlar. Bu video 10.000 like gelmez mi? Bence gelir arkadaşlarım. Yani 10 tane koydum bundan. Bir tane bile sıkmadım şeye yani. Sıfır yani, ambalajı bile duruyor arkadaşlar. Bence 10.000 like almalıyım bence bu videodan. Şimdi hamurla devam ediyorum. Ay arkadaşlarım çok güzel ışıldıyor. Görebiliyor musunuz bilmem ama buradan çok güzel ışıldıyor. Hamurdan da şu kadar falan katacağım. Kattım arkadaşlar, bayağı büyük. Hadi biraz daha kattım. Slime rengini berbat edecek. Şöyle oldu arkadaşlar. Işıl ışıl parlıyor mu slime'ım? Arkadaşlar hamurları almak istiyorum. Arkadaşlar üzgünüm ama dayanamadım. Hamur çok kötü durdu. Onun için alabilir miyim? Aldım arkadaşlar çünkü çok kötü duruyordu. Ne olur. Özür dilerim ama kurallara aykırı ama çok kötü. Mor bir renk olduğu için asla ama asla uymayacağı için aldım onu. Şimdi neyle devam edelim arkadaşlarım? Kremle devam edelim arkadaşlarım. Krem katalım biraz da. Ay ellerim de berbat oldu. Şöyle. Kattım arkadaşlar. Birazını şöyle yapalım. Birazını elim şey olmuştu. Sürelim. Koku katalım mı arkadaşlar biraz? Yeter ya, çok sıktım. Şimdi arkadaşlar bu arada size koku gelmiyor ama bana mis gibi parfüm kokuları geliyor arkadaşlar. Onunla yanlış seçmişim ya erkek parfümü. Ve en büyük benim için şöyle çalkalayan tıraş köpüğü. Allah arkadaşlar yanlış mı? Her yer tıraş gibi oldu. Kar yağmış gibi oldu arkadaşlarım. Biraz daha çalkalayacağım. Arkadaşlar bu tıraş köpüğü bitmiş mi? İçinde de var. Uy.
Heh, becerdim arkadaşlar. Şöyle sıkıyorum. Yeter, bayağı sıktım arkadaşlarım. Tıraş köpüğü yeter. Tıraş köpüğünü de ben çalkalamayı çok seviyorum arkadaşlarım. Nerede devam edelim? Benim için mutsuz bir şeyle. Bununla devam edelim. Aa arkadaşlar az kalmış. O zaman ben şu kadar koyuyorum. Ay gitmiyor. Şuraya koydum arkadaşlarım. Oradan ben onu aldım. Ay evet. Bir tane mis koktu. Elim mis kokuyor. Ay. Şimdi bundan katıyoruz. Bu neymiş? Şampuan katıyoruz arkadaşlarım. Şöyle. Yeterli bence. Ama tek böyle şampuan malzemesi olduğu için biraz daha katacağım. Bence biraz fazla mı koydum? Şu an durumunu göstereceğim. Şu durumda arkadaşlarım. Bence bundan turuncu olur mu? Hayır arkadaşlar. Çünkü sırada bu var. Allah arkadaşlar açılmıyor. Yapışmış da ama ben becerdim. Şimdi mavi boyadan katalım şimdi. Biraz katalım hadi. Ay. Uf. Bence bu boya yeterli. Evet arkadaşlar. Bence şimdi bir tane malzeme unutmuşum. Karıştırmaya geçelim. Bundan kadar katalım. 1, 2, 3, 4. Bundan da biraz katalım. 1, 2. Biraz kattım işte arkadaşlar şöyle. Sizin için biraz daha katacağım. Bak böyle böyle. Arkadaşlar çok kötü bir şey olacak kesin. Şimdi karıştıralım. Son durumu. Şöyle mavi boyalar yapmış bir şekilde. Evet. O zaman karıştırmaya başlayalım. Ay arkadaşlarım. Rengarenk bir şey oldu burada. Bakar mısınız? Garip bir renk oluştu. Arkadaşlarım yeşil olacak. Yeşil oluyor. Arkadaşlarım. Ben biraz fazla mı köpük koydum alacak arkadaşlarım. İyice karıştıracağım ama çok köpük koydum ya. Arkadaşlar benim acilen bir tane slime jeli almam gerekiyor. Hemen geliyorum arkadaşlar. Ay, geldim arkadaşlar. Yoksa olmayacak. Her yer köpük oldu. Çok koymuşum. Şöyle sıkalım.
Evet arkadaşlarım, bence bu kadar yeterli. Vicks neredeydi bu arada arkadaşlarım? Hangi kenardaydı? Kenarları şu an sıyırıyorum. Yani biraz arkadaşlarım yaptığım slime garip oldu. Bakar mısınız? Size görünüyor mu bilmem ama garip bir şey oldu. Ve sanki sadece köpüktenmiş gibi. O zaman biz bunun içine biraz daha bir şey katalım mı arkadaşlarım? Hı? Benim istediğim bir şey var arkadaşlarım. Şundan biraz daha katacağım ya. Çok güzel oldu. Arkadaşlar aklıma çok kattım arkadaşlarım. Şimdi Allah! Bütün her deviriyorum. Karıştıralım ve artık şey yapmaya geçelim. Bora. Ay Allah'ım. Battı kaşık. Arkadaşlarım ben şunu şuraya koyayım. Şöyle yapayım. Bence. Şöyle şuradan peçeteye alalım. Şuraya koyayım. Ve boraksımızı da alalım mı? Alalım bence. Şöyle. Allah arkadaşlarım açılmıyor. Yardım edin. Allah. Ay ben başka boraks mı katsam? <gasps> Yine kaymış. Arkadaşlar şurada bir tane boraks vardı. Onu katacağım ilk önce. Açılmadı. Kaşık kayıyor ya. Ay akacak, dur. Arkadaşlarım şu an bütün her yerde. Ay arkadaşlarım. Boraks. Şu an boraksa çok ihtiyacım var. Bunları şöyle yapalım. Ve karıştıralım mı? Karıştırıyoruz. Durun. Arkadaşlar ben bunu birisinden yardım isteyeceğim. Durun. Evet arkadaşlar açtırdım. Şimdi şöyle döküyorum. Ne be? Cıvık bir şey şekilde. Ama borak değil de işte. Arkadaşlar cıvık bir şekilde aktı bu ya. Neyse. Hadi karıştıralım. Arkadaşlarım ya. Biraz toparlamıyor.
Yani biraz daha mı şey lazım buna? Şurada biraz bırakmıştım slime ile. Şöyle sıkalım. İyice. Uy, bütün elim slime oldu arkadaşlarım bak. Buna bence 10.000 milyon like olsa. Arkadaşlar. Uy. Aa arkadaşlar elimde bir şey oluştu. Oluyor elimdekiler. Aa, elimdekiler slime'a dönüşüyor. Ama benim buradakilerin olması gerekiyor. İyice. Arkadaşlarım bence şöyle bir durumda oldu. Fıstık yeşili oldu bu. Ben ele geçeyim. Ay. Ay. Ay arkadaşlarım. Durduramıyorum. Şöyle bir şey oldu. Ellerim tamamen berbat oldu. Bayağı kalktım. Slime değil mi yapacağı ya? Jel gibi akan bir boraks görmedim biliyor musunuz? Aa ben bunu dışarıdan almıştım. Allah. Arkadaşlarım şu an burada garip bir dünya. Çok garip bir his ya. Topluyor arkadaşlarım. Tavsiyeyi. Arkadaşlarım bir ses açtı. Kapatır mısınız? Kapattılar tamam. Uy, arkadaşlarım. Şöyle bir şey oldu. Ama ben bunu düzelteceğim. Elimdeki parça çok güzel oldu. Allah. Ben yüzümle dalmışım buna ya. Yüzükle iş yapıyorum. Çok güzel çıtır diyor. Ben şuradaki cıvıklarla alayım bunu. Tabağı şöyle yapabildim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ay krem sizin önünüzü kapatıyor. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlarım çok güzel. Rengi size görünüyor mu? Size nasıl bir renk geliyor ama bana çok güzel bir renk. Arkadaşlarım.
Vay canına bayıldım. Şöyle şöyle açalım mı? Ama biraz fazla boraks katmış. Ama ben bunu yaparım. Uf, paraşüt yapamadım. Oy. Beni dinleyen arkadaşlarım. Çok güzel bir şölendi. Işıltısı biraz var arkadaşlarım. Ben biraz daha katacağım ya. Işıltılı. Allah. Hayır, ışıltılı oldu arkadaşlarım. Bütün yerlere dağıttı. Şöyle size bir göstermek istiyorum. Işıldıyor mu size doğru? Ben göremiyorum size ışıldığını ama inşallah ışıldıyordur. Buraları boyalar mı? Hop. Arkadaşlar böyle fıstık yeşili slime'ımız oldu. Ama ya biz şöyle mi yapsak? Mavi mi dönüştürsek bunu? Maviye dönüştürsek nasıl olur? Şu çok güzel oldu. Duvar bizim duvarın rengine benzedi biraz. Çok güzel bir renk oldu. Şimdi size çok güzel bir şölen yapacağım. Sadece dinleyin, tamam mı? O zaman susacağım. Çok güzel. Minik bir paraşüt yapabilirim. O patlamıyor arkadaşlar. Bakın. Asla patlamayan bir paraşüt yaptım. Şöyle yapalım. Arkadaşlarım bu sesi bir daha istiyor musunuz? Çok güzel ve rengine ayrıyeten bayıldım. İlk mavi gelmiş bu arada boya. Şöyle açıyorum. Arkadaşlar görünüyor muyum? Hoppa. Çok sağlam bir paraşüt yapıyor. Bakar mısınız? Ay patladı. Şimdi susuyorum ve sesi dinleyin. Sesi duydunuz mu? Çok güzeldi arkadaşlar. Bu videodan zevk aldınız mı? Öncelikle kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Ay.